Eğer hayatına daha fazla bolluk ve para çekmek istiyorsan, bu video tam senin için. Bu sadece sıradan bir olumlama videosu değil, her kelimesi bilinçaltına doğrudan ulaşmak ve seni finansal olarak özgür bir hayata hazırlamak için tasarlandı. Gözlerini kapat, derin bir nefes al ve bu olumlamaları kalbinle hissetmeye başla. Çünkü sen zenginliği hak ediyorsun. Videonun sonuna kadar dinlediğinde enerjinin değiştiğini ve bolluğun sana doğru akmaya başladığını fark edeceksin.
Eğer bu afirmasyonlar sana iyi geldiyse beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutma. Seninle birlikte büyümek ve daha fazla bolluk paylaşmak için buradayız. Şimdi hayatına daha fazla zenginlik davet et.
Para beklenmedik ve tam zamanında bana gelir. Olağanüstü bir finansal başarı elde etme yeteneğine sahibim. Para, hayatımda istediğim her şeyi kolaylaştırır. Zenginlik ve refahla dolu bir hayat yaşamayı hak ediyorum. Yakalamış olduğum her finansal fırsat, mali gücümü arttırır. Mali hedeflerime ulaşmamı sağlayan, gelişen bir ortamda yaşıyorum. Aklıma gelen her fikir beni daha fazla zenginliğe götürür. Para, bana finansal özgürlük sağlayan bir araçtır. Finansal bağımsızlığı hak ediyorum ve ona ulaşabilirim. Attığım her olumlu adım hayatımda zenginliği arttırıyor. Finansal fırsatlarla dolu bir yaşam yaşıyorum. Sürekli bir finansal bolluk hali içindeyim. Para çekme yeteneğim sınır tanımaz. Para yolumda doğal ve rahatça akar. Parayı büyük hedeflerime ulaşmak için kullanabilirim. Her gün edindiğim yeni bilgilerle daha başarılı oluyorum. Para, hayal bile edemeyeceğim kapıları bana açar. Hak ettiğim maddi refah dolu bir hayatın tadını çıkarıyorum. Bol serveti kolaylıkla alabilecek güçteyim. Para, hayatımın bir parçasıdır ve ondan keyif alıyorum. Zengin ve özgür bir hayat yaşayabilirim. Para bana gelir. Çünkü ben bunu hak ediyorum. Bilgece verdiğim her karar servetimi büyütür. Planlı ve akıllı yaklaşımla servetimi inşa edebilirim. Sürekli bir para ve fırsat akışı içindeyim. Hayatımda para artar ve bu durum için minnettarım.
Her gün mali durumumu iyileştirmek için bir fırsat. Para bana durmaksızın akar. Finansal istikrar ve büyümeyle dolu bir hayat yaşıyorum. Para, tüm maddi hayallerimi gerçekleştirmeme yardımcı olur. Parayı en yüksek getiriyi sağlayacak şekilde yatırım yapmayı öğreniyorum. Attığım her adım beni finansal zenginliğe daha da yaklaştırıyor. Parayla ilgili pozitif düşünceler serveti bana çeker. Sürdürülebilir ve sürekli gelir yaratabilirim. Para kolayca bana akar ve ben onu kabul ederim. Parayla ilgili düşüncelerim daha fazla zenginlik çekmemi sağlar. Finansal bolluk ve psikolojik rahatlık içinde yaşıyorum. Bol parayla dolu, huzurlu bir hayat yaşayabilirim. Akıllı seçimlerim sayesinde finansal durumum her gün gelişiyor. Para her yönden gelir ve ben onu huzurla karşılarım. Zenginlik zihniyetine sahibim ve bu beni paraya çeker.
Ben para ve zenginlikle dolu bir hayat yaşamayı hak ediyorum. Paralar hayatıma kolaylıkla ve rahatlıkla akıyor. Gelirim her gün artıyor ve daha büyük bir finansal istikrar sağlıyorum. Bana gelen her finansal fırsat mali gücümü artırıyor. Hayatın hak ettiğim zenginlik ve refahla dolu. Birçok kaynaktan para çekme yeteneğine sahibim. Servetin attığın her bilinçli adımla artıyor. Sürekli bir para ve fırsat akışı içinde yaşıyorum. Tüm mali hedeflerimi zekice gerçekleştirebilirim. Olumlu düşüncelerim servetin hayatıma akmasını sağlıyor. Para her yönden bana akmayı asla bırakmıyor. Mali hayatı sürekli büyüme ve gelişim içinde. Her zaman paramı nasıl daha iyi yöneteceğini öğreniyorum. Para bana kolayca ve büyük çaba harcamadan geliyor. Finansal özgürlük ve bağımsızlıkla dolu bir hayat yaşıyorum.
İstediğim her maddi hayali gerçekleştirme gücüne sahibim. Aldığım her finansal karar beni servete daha da yaklaştırıyor. Zengin olmayı ve refah dolu bir hayat yaşamayı hak ediyorum. Her gün parayı geleceğim için nasıl kullanacağımı öğreniyorum. Fırsatlarla dolu, gelişen bir mali ortamda yaşıyorum. Hayatımdaki para her gün doğal olarak artıyor. Servetimi sürdürülebilir şekilde büyütme kapasitesine sahibim. Para çeşitli ve beklenmedik kaynaklardan bana akıyor. Finansal geleceğimi başarılı bir şekilde planlamaktan keyif alıyorum. Servetim her an büyüyor ve bu ilerleme için minnettarım. Hayatın bana başarı getiren finansal fırsatlarla dolu. Sabit ve güvenli gelir yaratma yeteneğine sahibim. Mali kararlarım sayesinde refah ve bolluk içinde bir hayat yaşıyorum. Aldığım her adım beni finansal bağımsızlığa daha da yaklaştırıyor. Para çevremi sarıyor ve ben onu bilgece kullanabiliyorum. Farklı yollarla kolayca ek gelir elde edebilirim. Bana büyük miktarlarda para geliyor ve bunun için minnettarım.
Her mali adımım finansal özgürlüğe atılmış bir adımdır. Profareti. Para Sinay'da Dokay'da. Para bana sürekli ve kolayca akar. Paranı geldi, Yokay. Olumlu ve yaratıcı düşünceleri bana durmaksızın para getirir. Parasinam, Baga, Jokar. Zengin bir yaşamı hak ediyorum ve parayı sevgiyle kabul ediyorum. Para malu, yokay, yoka, varımasidi de jokar, deokar, otalama. Gelir her tegolun para betir. Yeli para bizcirfi adam alıyorlar. Gelir elde etme kapasitem her geçen gün artıyor.